Merhaba arkadaşlar, ben NooB Oyuncu'dan Tolga. Bugün sizinle beraber metroya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, sanırım bir trendeydik falan, öyle bir yerde kalmıştık. Outlast'a başladım. Daha konu Outlast'a başladım. Çektim bir tane video. Outlast'ı daha koymadım ama koyacağım yani, merak etmeyin, koyacağım, kesin koyacağım. Bayağı korkunç oyun ya. İnsan korkuyor oynayınca falan, böyle zor oynadım yani. Slenderman indirdim. Onu söyleyeyim. Slenderman indirdim. Bayağı güzel oyun ama Slenderman ya. Bayağı bir korkunç. Çekmedim daha, hiçbir şey çekmedim video falan. Bayağı korkunç ama. Şu efektler falan güzel olmuş bak, sallanıyor falan.
In the past, trains were ordinary things, but now this monorail seems magic, doesn't it?
Buyur teyze.
Our kids won't know how to operate these things, and their kids will probably think it was built by the gods.
Ha, beni burada görüyor. Ben buraya geçince yani oraya okuyor. Ortam falan bayağı güzel. Silah sıkamıyoruz şu an. Şununla ilerlemek istiyorum. Bu daha güzel gözüküyor. Geldik mi? Sanırım geldik. Açık kapı açık. Ay, çarpacak, az kalsın çarpmadık ha. Durdurmam gerekiyor mu? Yapmam gerekmiyordur herhalde. Ananın. Hem nasıl ananın? Çarpma, çarpma, çarpma. Aa, çarpmadı. Oha, ona çarpacak da adam çarpacak gibi oldu.
Right, you ready?
F. Bir kasma yaşandı, düzeldi. Şuna bir fareye ateş edeceğim.
Yeah, we
O süper ateş edebiliyorum sonra.
Didn't you and my operate the monorail anymore?
Fare var burada. Nasıl bir iş? Ölecek mi acaba?
Reminiscence of the Darkness yes.
Şuna bir tıklayalım.
That's good.
İşlemiyor ki fare ya. İşledi.
Have luck with this mission too.
Let's go. Temiz bebeğim gel. Temiz kadın gel. Kadın temiz. Kapıyı mı açacağız? Ben zaten biliyorum ya, oraya kapı açacaktık.
Power's working. Open the gate. I'll cover the passage.
Ya bilmemiş bilmemiş gibi yapmayacağım. Biliyorum aslında oyunu.
Great. You did fine after all.
Kurtlarla falan kapışacağız birazdan. Ya söylemeyeyim yani, izleyin. İçerken ölmüş yazık. O patlattım çiçeği.
All clear. Move out.
Hiç kasma yok aslında, yemin ediyorum ben. Nazar değdi abi, nazar değdi. Bir an kastı. Assassin's Creed'de bayağı bir kasıyor ya. Oynanmıyor ver Assassin's Creed. Bir çözüm bulmam şart benim. Zaten demiştim iki gün oynamayacağım Assassin's Creed.
All right. Now let's go to find an entry point.
Çekmeyeceğim daha Assassin's Creed. Yeter ya. Kas kas oynanmıyor. Ay korktum lan. Buyurun. Bayan, bayanlar önden.
Go right. There's a dead end on the left.
Şimdi şuradan mı gidiyoruz? Okey.
Something alive.
O neydi lan?
Stay sharp.
Ananın. Öl öl öl. Oy, birkaç tane kurşun geldi. Birkaç kurşun geldi beyler. Ölmüştür.
You got reflexes, I'll give you that.
Yaralı yaralı.
Great, the ladder. It's just a little more walking.
Ekran biraz kötü gözükebilir. V S N C'yi kapattım.
Then we'll see if you're rabbit or man.
Dur lan bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Yok neyse. Oyun bir sonrasını yaparım. Ne diyor?
Surface, put your mask on.
Put the mask on surface. G. Ha, maske yapıyoruz böyle. Maskeyi takıyoruz. Çıkıyor.
Quit looking at my ass.
Şu an ben bir şey yapmıyorum. Kendisi çıkıyor. Bir dakika, W basınca.
Ladder.
Ha, hızlı çıkıyor ben W basınca. Evet, hızlı çıkıyor ben W basınca. Neyse hızlı çıksın ya. Neyse ben bırakayım ya. Hiç kendimi yormayacağım. Ve uy, tasası ayağımıza çarpacak bunu.
Give me a hand here.
Nasıl bir elbise lan böyle? Sanki başka bir ülkeden gelmiş kadın. Bizimki de bir acayip ha. Devlet malı. Kasma eşyanı yani dünyadan yanı için kasabilir. Oo, ortam bayağı güzelmiş. Kastı ya. Ortam daha yeni yükleniyor beyler. Biraz yüklensin. Biraz yüklensin şöyle. Neyse gidelim.
Let's go to the main entrance. There's a good shooting position there.
Shift.
I can cover a lot of territory.
Oo süper, şuradan koşuyoruz.
You're supposed to be a mutant there.
Bayağı güzelmiş.
Influence?
Hmm. Dışarısı falan bayağı güzel yani. Gerçekten diyorum, bayağı güzel.
Head on in and look for the creature.
Kadın buradan yukarı ne çıkacak şimdi?
I'm thinking that since the Dark Ones are so fond of you, it'll sense you, or smell you, or whatever the fuck they do, and come from hiding.
Biliyorum yani buraları falan. G maske. G. Oo, siliyoruz böyle.
Just try to stay in the open so I can cover you.
Ne güzelmiş ama ben bunu hep yaparım lan canım sıkınca.
We'll maintain radio contact.
Ne gitmiyor ki pislikler.
And if you have second thoughts, don't worry.
Burası dünya.
I'll... Okay then. Good luck.
Dünya, dünya. Dünya Allah belasını vermiş. Dünya dünyadan çıktı beyler artık yani. Dünya dünya değil şu an. Şöyle devam edelim mi? Hoppa. Hop, kastı yine bir kasma yaşandı beyler. G. Siliyor böyle. Güzel olmuş yani silmesi falan. Güzel bir hoş yani, eğlenceli. Zevkli. Zevkli yani, çok güzel zevkli. Zevk veriyor. Derken bir o sesi geldi. Bir olay var. Bir şeyler oluyor.
On the right. Those aren't Dark Ones. They're Watchmen. I'm working on them.
Ne oluyor lan?
Ha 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 tipe bak, tipe bak, ha tipe bak çay demle, tipe bak çay demle. Çay demle, çay, çay demle, çay, çay. Ananın, ananın babasının desin aslında aslında. Anne, babaanne. Ay. Kastı. Feci kastı, düzeldi. Bitti mi? Ay, altıma sıçıyordum ama. Ay, dur bekle beş dakika. Başka da gelmesi gerekiyordu. Şurada bir şarkı çaldı beyler, duydunuz mu? Oyundan geldi şarkı. Neredesiniz lan? Ben nereye sıkacağımı bilmiyorum ki. Abi herifler göre göremiyorum kimseyi ben. Neredesin lan? Kasıyor ya bayağı bir. Gidiyorum ben, daha yoktur herhalde. Bu varmış. Bayağı bir var. Bir tane yandan geçmiş gibi gördüm. Ananı çok bayağı kalabalıklarım ha. Ekran berbat. Yemin ediyorum ekran berbat. V S C'yi kapattım ya, böyle oldu. Açacağım da şimdi iki saat bir şey bir şey olur diye şey yapıyorum. Video falan kötü olur diye şey yapıyorum. Keserim diyeceğim ama uzun sürer. Yarısı ben hallettim abi. Oğlum bayağı bir varlar ya. Daha demin şarkı çaldı. Neden çaldı ben de bilmiyorum. Durdurken şarkı çaldı. İşe bak. Şu kaldı bir de. Onu hallettim ve şu kaldı. Onu hallettim, başka yok değil mi? Ölmüyor ki ya Allah'ın belası. Ya öl ya da ölme. Öldü. Tamam ya, kaldığımız yerden devam ediyoruz bir yer. Bir olay çıktı. Olayı çözdük. Ekran berbat. Canım az mı lan? Q'ya bas diyor. Ha canım. Orada ne var ki? Anladım, bu ne böyle? Böcek lan. Sen böcekle böcekle şimdi uğraşmayak, biz devam edelim. Okey bebeğim, let's go, let's go. Bu ne lan? Oğlum bu ne böyle? Kaçayım mı kovalayayım mı? Nereye gittiğimi görsem. Oh oh oh. Aman tanrım, gel lan buraya cüce. C T L. Gel lan buraya. Mevzuyu bitireceğiz, gel lan buraya.
Lan gel lan buraya, uzat lan. Nereye gitti? Ben devam edeyim. Ha orada. Oğlum uzatma işte, gel şuraya. Herif takla tata gidiyor. Ben şuradan gidiyorum ama bilmiyorum ben doğru yere mi gidiyorum. Umarım doğru gidiyorumdur hemen hemen. Ay konum ay konum. Ya oraya senin ağzıma otururum ha. Cüce. Hmm, gelsene, sıkıyorum sıkıyorum işlemiyor. Ay yakaladım sonunda. Ya yakaladım. Yakaladım seni gerizekalı. Daha bu sipariş cukta yazıyor Allah'ım hatta. Tipini sikeyim. Ne oluyor lan? Ha, hikayeyi gösteriyor. Kısa bir hikaye. Olay bu beyler, şimdi izleyin. Bir füze atılıyor. Atom mu bir şey işte bu da. Bir patlama oluyor. Atomdan dolayı bunlar oluşuyor işte. Bu kadar basit işte, ne uzatıyoruz da. Bunlara güç veriyor aslında o. Bir şey, ekran niye böyle oldu? Bir kafa ağrısı yaptı ben ekran. Ne oluyor lan? Bir sesler geliyor. Bu kim lan? Allah'ın belası yüzüme vurdu. Dakika bakıyorum beyler, on bir dakika olmuş. Video bazen kesebilirim. Bundan sonra kesmem on beş dakika falan olunca keserim. Loading adamım. Bir esneme yaptım. Özür dilerim, çok esnedim yani, çok esnek, esnedim yani işte bu kadar basit. Allah'ım ya. Uzattım ben de. Ee, bundan sonra metroyu durduracağım. O az çekeceğim. Çektim birinci bölümde, ikinci bölüm çekmeyeceğim. Çek, yok lan. O az çektim mi ki? Çekmiştim Atlas. O alt ikinci bölüm çekeceğim. Hmm, loading açıldı. Prince Anki. Derken bu örümcek ne böyle? <gasps> Yer bizi örümcek. Daha sitede bitirdiğim bir oyun yok. Sitede hiçbir oyun bitirmedim daha. Ya çünkü her oyun karışık karışık oynuyorum ya. Mesela bir oyunu başlasam direkt bitirsem güzel olur. Ama her oyunu oynamak istiyorum yani canım. Hep aynı oyun oynuyorum. Berbat oluyor aynı oyun. Hep aynı oyun. O için böyle daha güzel. Son bir bir şey mi ne yapıyorlar acaba, bizi öldürecekler mi? No no. I normal. Normalsin sen. Normal. Evet, normalsin sen. Normal. Shut up. Shut up.
Bunlar konuşurken de ben de bir size bir video hazırlayacağım. Kameram çalışmıyor yani. Kendimi göstermeden bir video hazırlayacağım. Fraps aynı şekilde. Bir konuşma vlog işte oyun haberlerini falan bakacağız. Öyle bir şey hazırlayacağım. Vlog gibi bir şey yani. Benimki adları da şey olacak. Motorun soğusun. Güzel işte, onu buldum ben de. Motorun soğusun bölüm bir ya çekeceğim. Bundan sonra mı yoksa bundan sonrakinden sonraki mi ben de bilmiyorum. Onu baş üste koyacağım. İşte öyle. Video bakıyorum on üç dakika olmuş ya. on üç dakika on iki saniye bir şey yazıyor işte, okuyamadım. Bizi ikna ediyorlar diye biliyorum. Yani ki silah da güzelmiş, bana versene. Versene bana. Bizi ikna edip öldürüyorlar işte. Oo gitti. Burada bir kasma yok aslında yani, küçük bir yer ya. Büyük alanlarda bayağı bir kasıyor.
Take this one to the second unit.
Ha, sıra bizde.
Usually,
Kafayı hemen atabiliyormuşuz. Tipe bak, tipe bak ya. Çay dinle.
but here, you, the Reds, and the freak, all caught in the same net.
Dört göz. Tipsiz.
Do not like it. So talk or take a bullet to the brain.
Neyse arkadaşlar, videoyu kesiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Derken o olaya bak. Ne oldu lan? Oo vuruyor vuruyor. Uf, vur vur vur. Vur buna vur. Okey. Neyse arkadaşlar, videoyu kesiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.